Merhaba arkadaşlar, bu ben. Bu oynayacağımız oyun bu da açıklamam. Bu sefer geç başladım çünkü şey olacağını anlamadım ve bugün Red Ball oynuyoruz. Arkadaşlar ben daha önce de bunların hepsini yapmıştım. Hepsini yap yaptım. Ama şimdi sizinle de yapayım dedim. İlk önce bir, bir bölüm bir bölüm diye gideriz. Hadi başlayalım. Şeyleri atlayabiliyoruz ama atlamayacağım. Ee, Red Ball'lar var. Kare olmuş bir Red Ball. Diyor sen nasıl böyle oldun? Bizi kareye çeviriyor kareler diye. Dünya kare oldu. Bizimkisinden de kurtarmaya gidiyor. Tamam. Ve seviye birden başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Anne! Telefon çalıyor. Arkadaşlar annemin telefonu yanımdaydı. Telefon çalıyor. Şu an onun internetiyle video çekiyorum. Normalde Red Ball internetsiz. Haydi bismillah. Seviye ikiye geldik. Hoppa. Hop. Ah yapma. Ben arkadaşlar prosuyum diyebilirim. Yani kendimi övmek istemiyorum. Uzun zamandır ben bu oyunu baya baya kere bitirdim. Bitirdim. O kadar. Ne?
Telefon lazım mı?
Senin seninki mi?
Evet. Şu an lazım mı?
Koy koy yanıma.
Oğlum şimdi ikide bir telefon çalarsa videon kesilecek.
Tamam.
Lazım yoksa geri alırız.
Arkadaşlar ben şey yapmak için internetten dolayı annemin internetine bağlıyım şu an. Hadi tamam. Artık arkadaşlar oturuşumu da yaptım. Oturuş yaptım. Ve hızlı hızlı gideceğiz. Seviye dört. E, al bunu. Tabii ki de arkadaşlar ben bu oyunda yıldız takıntılıyımdır. O yıldızları alacaksın. Alacaksın. Eskiden çünkü tüm yıldızları almasaydınız bir kilit vardı. O kilit açılmayacaktı. Açılmıyordu. Haydi devam edelim o zaman. Bam.
Tamam. Ah. Haydi. Haydi. Güzel. Güzel. Tamamdır. Geç şuradan. Arkadaşlar yıldız almadan geçtim, bir yer olursa söyleyin lütfen. Şimdi kareyi ittiriyoruz. Buradan geliyoruz. Bunun üstün bir arkadaşlar bir daha yanmayacağım. Bir daha yanmayacağım. Bir daha yanarsam yanmış olurum. Oradan atlayamazdım. Çok geç kaldım. Şimdi gel gel gel. Tamam, buradan atlanır. Bir daha yanmayacağım arkadaşlar. Bu bölüm bitene kadar. Haydi arkadaşlar. Hop. Diyelim şöyle. Oh, son anda yetiştik ha. Orada oyalanıyordum kendi kendime. Unuttum şeyi. Arabamızı götürüyoruz. Sıkıştırdık. Boğalı kareye. Tamam, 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 tamam. Aa, birazcık daha enerjik olmak istiyorum ama olacağım, tamam. Birazcık daha enerjik, hiç yapmayacağım. Şimdi atla, ay yapma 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 yapma. Yapma yapma. Güzel. Kas, kastı gelir zor gider. Ahmet anca ee, kolay gider. <laughs> Cümleyi kuramadım. Vur bunun kafasıyla vur, oraya çıkıp almak istemiyorum, yeter ya. Neyse arkadaşlar haydi. İttir ölümüne. Gel sen de. Gel gel. Bizimkiler de tek kare şey oluyor ya. Ona şaşırıyorum. Biz adamları şu an pert ediyoruz. Ama arkadaşlar söz veriyorum, bu bölüm bir daha yanmayacağım. Bu bölüm bir daha yanmayacağım. Ya da arkadaşlar tek de bitirelim mi? Tek bölümde Red Ball. Of. Hızlı hızlı olursa neden olmasın yani. Ah.
Yani bu on beş dakikayı geçmesin yeter. Arkadaşlar yani ben şey burada şey yapacağım. Keseceğim video bittiğinde bu bölümde. Eğer baktım ki süresi çok kısaysa tamamdır. Hadi. Hadi tamam. Tamam şimdi şimdi kaçıncı bölümdeyiz? dokuz. on, on iki ve on üçü şöyle arkadaşlar yaptığımızda olabiliyor. on, on iki, on üç, on dört ile on beş çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Burada güzel. Kırılmadı bile. Bu kadar temiz yok ya. Çok temiz, çok profesyonel, çok sakar. Aa! Arkadaşlar bir daha yanarsam video, videoyu kapatıyorum. Hadi bakayım. Öl sen. Sen de öl. Güzel. Tamam. Tamam. Bayağı iyi. Güzel. Bir daha ölmeyeceğim arkadaşlar. Bir daha ölürsem videoyu kapatıyorum. Hadi bakayım. Bir daha ölürsem videoyu kapatıyorum. Haydi. Haydi arkadaşlar. Hadi üçüncü bölüm. Atla şuradan. Atla. Sen de gel bana. Tamam, bu kadar. Bu kadar. Seviye on üç. Şuna bir kere çarpsam. Ya arkadaşlar şöyle bir taktik göstereceğim. Buradan geriye sardığınızda bakın kalpler geliyor. Bu da bir tüyo olsun size. Zaten bilenler varsa da biliyorlar zaten. Hayır. Git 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 git. Yıldız alacağız. Aa yeter, hızlı hızlı bitireceğim dedim. beş saatte bitiriyorum bir bölümü. Tamam. Tamam. Ee, tamam. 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 Oo, ben buradan atlayabilirim.
Arkadaşlar normalde üstünden atlayıp bir şey yapacaktım da yapamadım. Şimdi tekrar taktiğimizi kullanıyoruz. Yıldızımızı alıp zıplıyoruz. Buradan tahtamızı itiyoruz. Tahtadan sonra alıyoruz bunu. Bunu aldıktan sonra gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Bunu eziyoruz. Şimdi şuradan şöyle. Hızlı hızlı yapmaya çalışacağım, olur muydu bilmiyorum. Ama video kapanırdı, onu biliyorum. Biliyorum. Evet, boss'umuza geldik. Bakacağım ben video arkadaşlar sonra. Uzun mu değil mi? Çok uzunsa burada bitireceğim bölümü boss'u. Değilse arkadaşlar öbür bölümü de çekeceğim. Çekeceğim, ondan sonra o ikisini birleştireceğim. Haydi. Haydi. Hadi. Gün gelir devran döner. Bir gün bir Red Ball gelir başına bela. Yok. Gün gelir devran döner. Bir gün yaptı Red Bull. Gün gelir devran döner. Bir gün bir sen hasar verir. Oraya kelime bulamıyorum. Aa, normalde ya, şey yapamam derken ve arkadaşlar patlıyor. Ve arkadaşlar buradayız. Ben şimdi şey yapacağım, bitireceğim. Bakalım uzun değilse buraya devam ederiz. Arkadaşlar şu an siyah yaptım. Büyük ihtimal ben şey yaparım. İki part olarak yayınlarım, yayınlarım iki bölüm olarak. Şu on altı dakikaya on bir dakika, yirmi yedi dakikaya şey yapması çok zor. beş saat beklemek gerekiyor. Lafın gelişi. Hadi görüşürüz.